Ülkede en çok kullanılan araçların başında gelen bir araç. Fiat Egea. Niye kullanılıyor? İşte motoru küçük, az yakıyor, çok kaçıyor. <laughs> Öyle söylüyorlar ya galerici. İşte MTV'si çok yüksek değil. İşte bagajı geniş falan. Yani mantıken bu yüzden tercih edilen bir araç. Ortalama standart. Peki bu araç nerede üretiliyor? Türkiye'de üretiliyor. Bursa'da üretiliyor. Ne kadara satılıyor? 1 milyon liranın üzerinde satılıyor. Bu gördüğünüz araç. Peki Bosna'da ne kadara satılıyor? Aynı araç. Türkiye'de üretilen bu araç 460 bin TL'ye satılıyor. Yani siz bu aracı burada almak istediğiniz zaman burada üretilen aracı Türk vatandaşı olarak, bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak almak istediğiniz zaman 1 milyon liranın üzerinde para ödemek durumunda kalıyorsunuz. Ama Kosova'da yaşayan bir kişi farklı yerde üretilmiş, başka bir ülkeden üretilmiş, Kosova diyorum, Bosna'da bu aracı 460 bin liraya alıyor. İşin perde arkasında ne var derseniz, işin perde arkasında şu var. 1 milyonluk Egea'nın %20'si KDV, %80'i de ÖTV. Yani bu araçtan KDV'yi ve ÖTV'ye çıktığınız zaman normalde 463 bin TL'ye alıyorsunuz. 463 bin TL'ye alıyorsunuz. Bosna'da bu aracın çıplak fiyatı diye adlandırılan, yani ÖTV, KDV vergisi falan varsa bizdeki gibi çıkardığın zamansa bu rakam 390 bin liralara kadar iniyor. Ama biz de gelin görün ki 460 bin liraya alacağımız bu aracı 1 milyon liranın üzerinde para verip almaya çalışıyoruz. Niye? Neden? Yeterince sorulmadığı için. Yeterince niye biz 460 bin liralık burada üretilen bir araca niye bir araç parası daha veriyoruz? Hatta bir buçuk araç, yani bir buçuğa yakın araç parası veriyoruz diye sorulmadığı için. Ama işin üzücü tarafı, Bosna'da yaşıyor olsanız bu aracı 460 bin liraya alacaksınız. Peki lütfen çok dikkatli dinleyin. Çünkü önemli bir tablo bu. Yıllara göre büyüme verileri açıklandı. Bu arada Türkiye %3, hemen onu da bir rakamsal olarak net rakam verelim. De 3,8 büyüdü yılın ikinci çeyreğinde. Yani Türkiye büyüyor ama kim büyüyor Türkiye'de? Bunu görmek lazım, bunu düşünmek lazım. Şunu görüyorsunuz ya, işte şu kadar büyüdük, yılda bu kadar büyüdük. Ben ara ara yayınlarda anlatıyordum, hatırlıyor musunuz? Evet büyüyoruz, ülke olarak büyüyoruz ama kim büyüyor arkadaş? Bu büyüyenler kim? Bu büyüyenler son 4 yıldaki rakamlara baktığımızda sermaye. Ne demek? Net bir şekilde vereyim size. Net bir şekilde anlatayım rakamları. Şimdi değerli izleyenler, esas dinlemeniz gereken yerden bahsediyorum. Çalışanların işte asgari ücretli olarak bahsedilen özel sektörde çalışanların ekonomiden aldığı pay 2019 yılında kaçmış biliyor musunuz? %34,7. 2020'de bu rakam %32,9'a düşmüş. 2021'de %30'a düşmüş. 2022'de son rakamla birlikte %26,3'e düşmüş. 2019'da %34,7 olan rakam %26,3'lere kadar düşmüş. Ne olmuş? %8 erimiş. Çalışanlar %8 küçülmüş. Bunun yanı sıra hani ülke büyüyor, Türkiye büyüyor deniliyor ya, büyüyenler kim? İşte büyüyenler şu kesimler. Sermayenin ekonomiden aldığı pay. İşte bu şirketler, patronlar, aklınıza kim geliyorsa 2019'da 47,4 iken 7,4 iken 2020'de 49,3'e çıkmış. 2021'de 52,3'e çıkmış. 2022'de 53,7'ye çıkmış. Ters orantıya bakar mısınız? Yani bir yerde makas ne kadar açılmış? Yani %25'e yakın bir makas aralığı oluşmuş. 2019'da aradaki fark %13-14 civarındayken çalışanla sermaye arasında, ekonomiden aldığı pay arasında şu anda bu makas %25'lere kadar çıkmış. Yani çalışandan almışsınız, ekonomiden o parayı diğer tarafa sermayeye vermişsiniz. İşte bu tablo açıkçası gelinen noktada, geldiğimiz noktada büyümenin nasıl ve ne şekilde olduğunu da biraz olsun özetliyor. Durum bu. Şimdi geç.